Oy oy oy. Evet arkadaşlar merhabalar. Günaydın. Bana günaydın. Siz artık hangi saatte izliyorsanız bilmiyorum ama bugün başlıkta da gördüğünüz gibi artık motorumuzu satıyoruz. Yani şu an üzülüyor muyum bilmiyorum ama sattıktan sonra artık göreceğiz bunları. Şimdi son anda müşteri buldum. Ya daha doğrusu denk geldi. Hafta sonu benim işim yok. Gelip bakmak istiyorum dedi. Gaziantep'ten gelecek kendisi. Şu an otobüste yolculuk yapıyor. Yani yaklaşmıştır büyük ihtimalle. Yavaş yavaş ben de kendimi ayarlayayım. Hızlı bir şekilde orijinal egzozu takmam gerekiyor. Çünkü Akrapovic'le vermeyeceğim. Her şeyi orijinal bir şekilde teslim edeceğim kendisine. O yolculuk yaparken de ben de böyle ufak tefek şeyleri toplar. Ona hazır hale getiririm. Biliyorsunuz zaten fazla ekstrası yok motorun. Sadece bir egzozunu değiştirip temelli gördüğümüz gibi vereceğim motoru. Otogardan onu almaya gideceğim. O motoru güzelce inceleyecek. Eğer fiyatta da anlaşırsak net bir şekilde nöbetçi notere gidip hemen teslimini vereceğim. Şimdi motorumuzun başına geldik. Daha önce çok fazla egzoz değişim videosu çektim size. O yüzden şu an videosuz bir şekilde değiştireyim. Oldu bittiye getireyim. Bir de mikrofon ve kameraman muhabbeti olmadığı için şu an <laughs> maalesef biraz profesyonel bir çekim olmayacağı için bundan vazgeçtim. Değiştireyim. Sonra yolda giderken zaten muhabbet sohbet ederiz.
Evet arkadaşlar, motorumuzu full orijinale çevirmiş bulunmaktayız. Motoru biraz detaylı gireyim dedim. Yani gelmişken adam böyle kirli motor görmesin dedim de. Birinizin bana motorun detaylı yıkamasını öğretmesi lazım. Bak o kadar videolarını çektik ettik vesaire. Hala detaylı bir şekilde motor yıkayamıyorum aga. Yani yıkıyorum. Yıkadıktan sonra bakıyorum böyle uf çok iyi oldu ya diyorum. Eve giriyorum, çıkıyorum ya da işte kuruyor bir süre sonra. Bir bakıyorum oğlum orayı temizlememişiz. Sonra çamur kalmış. Tozlar birikmiş, orada bir şeyler olmuş falan. Ben hala bu motorları dediğim gibi kaç senedir videolarını çekiyorum. Motor yıkama videosu cart curt ve hala detaylı motor yıkayamıyorum aga. Neyse şimdi orijinale geçtik. Motorun bir sesini dinleteyim size. Fıtı fıtı lan. <laughs> Aga be. Bu motor gidiyor mu şimdi? Bu arada çok fazla geç kalmamam lazım da daha gerçi bir saati falan var. Şu an otobüste hiç aramadım bu arada şimdiye kadar. Saat ikide mi ne otogarda olacakmış. Motor biraz kendine gelsin. Yavaştan kaçarız biz de. Büyük ihtimalle yirmi dakikaya falan otogarda olurum. Oğlum ses yok motorda ya. Ses yok ya. <laughs> Aga be. Gidiyor mu? Üzüldük mü? Sevindik mi bu motorun gidiyor olmasına? Bunu yorumlarda belirtin. Aslında yakışıklı motor biliyor musun? Böyle şöyle falan baktığında böyle üf şekil duran bir motor da. Ya da işte şöyle şu açıdan baktığında şekil duran motor. Ama nedense işte zevklerim uyuşmadı racing motora. Neyse yapacak bir şey yok artık. Gidelim. Yani şu an son gazlamam oluyor gibi bir şey yani. Vay be.
<laughs> Bu abartı egzozdan sonraki sessizlik ben hiçbir şey gibi geldi. O kadar kulağım alışmış ki akrapovic egzoza, potara potara bağırmasına. Şu an motor hiç ses çıkarmıyor. Sadece rüzgar sesi duyuyormuşum gibi geliyor artık bana. Tam tersinde yaşamıştım. Yani akrapovic egzoza geçtiğimde oha oğlum bu çok bağırıyor lan, böyle miydi falan dediğim zamanlar da oldu. Yani kulak alışıyormuş bir süre sonra, öyle diyebiliriz yani. Şu an yok, hiçbir şey yok. <laughs> Neyse, dediğim gibi motorumuzu artık satıyoruz. Umarım bir aksilik olmaz. Motorumuzu sevdiririz, beğendiririz. Fiyatta da yani kafamda bir fiyat var aslında net bir şekilde. Onun aşağısına hiçbir şekilde inmek istemiyorum ama üstüne olabilir. <laughs> Yani üstüne verirse tamam, okey yani. Ama altına hayatta inmem o fiyatın. Onu da söyleyebilirim yani. Şu an heveslendim. Yani motor gidiyor artık, yani cebime para girecek. Artık istediğim motoru seçme olanağım olacak. Yani paramın durumuna göre aslında. Yani hemen hemen iki hafta ya da bir ay kadar bekleme sürem olacak. Çünkü paramın durumuna göre motorları favoriye alacağım, pazarlık yapacağım, görmeye gideceğim falan filan derken o süreler geçecek ister istemez. Bir de bir yandan da çalışıyorum biliyorsunuz. İşlerim de yoğun olduğu için o yüzden fazla da vakit ayıramayacağım bu duruma. Sadece daha çok yazışıyor olacağım arkadaşlarla, artık satıcılarla pazarlık konusunda. Bir şekilde çözerim diye düşünüyorum bir ay içinde. Belki biraz daha uzun sürebilir bu olay. Hiçbir fikrim yok bu konu hakkında. Tam net bir şey veremem yani size. Sonra yalancı hani alacaktın işte iki haftaya da bir aya da bilmem ne falan demeyin. Ama aklımda tek bir model var şu an ama. Tabii ki de değişebilir o motosiklet paramın durumuna göre. Ama o motoru alacağımda hem siz beğeneceksiniz, videolarda o falan yapacaksınız. Ben de zevkli sürüş yapacağım yani, öyle söyleyebiliriz. İnşallah. <laughs> Dur şuradan girecektik. Biraz böyle hard kullanmak istiyorum ama son dakika bir başımıza bir bela gelsin de istemiyorum açıkçası, öyle söyleyebilirim. O yüzden çok abanmak da istemiyorum. Yavaş yavaş sakince böyle relax bir şekilde yolumu bitireyim istiyorum. Çünkü benim şansıma böyle aksilikler olur. Ne olur ne olmaz yani. Anam sen dönecek mi? Dönme ya. Bekle. Bekle kankam. Üstüme üstüme gelmem benim bak. Bak motoru satacağım galiba bugün. Gerçi bir şey diyeceğim. Şu, şu mantıkla da düşünmek gerekirse. Şimdi Gaziantep'ten geliyor ya arkadaş. Bilmem kaç, on saat mi, on üç saat mi? Kaç saatti lan? on bir saat kusuru, on bir buçuk saat falan olabilir, bilmiyorum. Yani unuttum yani, akşam bakmıştım. Bilet saatini beraber karar verdik. O civarlarda bir yolculuk yapacak kendisi. Bilmiyorum, ben de aynı şeyi düşünür müyüm? Aynı psikolojiye girer miyim ama. Yani o kadar uzun yol çekiyorsun, on iki saat falan. Yani bu motoru almadan gitmek insana ölüm gibi gelmez mi? Düşünsene biz anlaşamadık fiyatta ya da böyle benim söylediğimden ekstra bir şey buldu ki bulamaz, ben abartarak bazı şeyleri söylüyorum. Bak burada da sorun olabilir, bunu da bil yani diye söylüyorum, bir aksilik olmasın diye. Zaten beni bilen bilir. Ben bu motoru kazalı almıştım ve kazalı haliyle toplarken bile videosunu çektim. Başka bir zihniyette olsam ben bu motoru alırdım. Kimseye söylemezdim motor aldım diye. Giderdim toplardım bir güzel. Sonra size derdim ki yeni motorum R yedi derdim. Önünüze sürerdim. Ne Kazasını bilmiş olurdunuz ne de bir olay görmüş olurdunuz. Ben de motorda hiçbir şey yok kardeşim. Sapasağlam, anca böyle gördüğüm kılcal çizikler var. Onun haricinde hiçbir şey yok kardeşim deyip millete kakalayabilirdim. Tabii ki de öyle bir insan olmadığım için ben her şeyiyle açık açık insanlara söylüyorum. Bak motorun şu durumu var, bu durumu var, şöyle kullanıldı, böyle kullanıldı falan fistan hepsini söylüyorum. Benim vicdanım rahat etsin, alan kişinin de bedduasını almayalım istiyorum. <laughs> Yani bu kadar dertli başım varken bir de ekstradan birilerinin bedduasını almak beni herhalde ölüme sürükler gibi bir şey yani. <laughs> O yüzden hiç böyle risklere gerek yok. Yani bir şeyden fiyat kırarım. İstemediği fiyat olur ama milletten beddua almam aga. Öyle söyleyebilirim. Ama ben net şekilde söylüyorum. O düşündüğüm fiyatın altına inmem. Kendisine de söylerim zaten geldiğinde. Gerçi biz ufaktan pazarlık yaptık. Ekstrem bir pazarlık olursa, ya şu an anlaştık gibi fiyatta. E tabi canlı gördüğünde tabi insanın böyle bir fikri bir değişebilir yani. Ha kardeşim bak bu varmış, bunu söylemeyi unutmuşsun, hadi oradan da bir fiyat kıralım vesaire falan olayları olur. Olmaz diye bir şey yok yani. Neyse gelelim demek istediğim şeye. <laughs> Ne uzattım be çapın be. O kadar yol tepiyorsun. Gelip alacaksın aga bu motoru. Yani bir şekilde ikna olacaksın, alacaksın. Yani ben şahsen öyle düşünebilirim. Öyle de yaparım büyük ihtimalle. Ben M T sıfır yediyi Ankara'dan aldım. O kadar yol çektim otobüsle. Gittim, gördüm motoru. Adamın demediği bir iki şey daha yakaladım, tamam mı? Kanka bunu dememişsin falan filan dedim yani. O da aa kusura bakma ya, doğru onu unutmuşum falan. Fiyat kırdım. Sağ olsun o da tabii ki de fiyat kırmama yardımcı oldu bu konuda. Yani başkası olsa belki yok kardeşim benim net fiyatım bu, almak istiyorsan alırsın, yoksa kardeşim eyvallah da geçer yani. Ortak noktayı bulduk, öyle söyleyebiliriz yani. O şekilde aldım. Ama fiyat kırmasaydı yani şu an düşünüyorum da yani iki bin lira için ya da işte beş bin lira için de ekstradan zaten yol parası vereceğim, çekeceğim, edeceğim falan aman deyip kendim alırım, kendim yaparım kafasında da o işlemeye devam ederdim. Yani o motoru alırdım. Aslında yapmamak lazım ama maalesef uzak şehirlerde bu sıklıkla görülebilen bir olay. O yüzden şöyle anlaşabilirsiniz. Kardeşim bak ben geleceğim. Bak o kadar yol parası vereceğim. O kadar yol çekeceğim vesaire. Yemem içmem suyum bilmem nesim her şeyim var, tamam mı? Eğer bak ekstrem bir şey olursa fiyat kırmazsan etmezsen o konuda yol paramı isterim aga anlaşamazsak diye böyle anlaşma yapmamız gerekiyor aslında bu durumlarda. Ben anlaşmayı yapmadım. Yani şahsen anlaşamazsak eyvallah der giderim ben. <laughs> O kadar da iyi satıcı değilim ya. Allah Allah, biraz piçliğini yapmayalım mı bu işin? <laughs> Yok yok anlaşırız, her türlü anlaşırız, onda sıkıntı yok bence. Bu motorla neredeyse bir sene geçirdim. Fazla vakit geçirmediğim için bir bağlantı olmadı.
Bir bağım yok yani kendisiyle, motorla. Yani M T sıfır yedi gibi arkasından böyle üzülme gibi bir duygu hisseder miyim bilmiyorum. Umarım hissetmem. Çünkü zor oluyor biliyor musun böyle ayrılmak vesaire. Umarım böyle bir şey hissetmem. İnsan kötü oluyor çünkü. Motorun sesini duymuyoruz fark ettiyseniz. Yani belki siz duyuyorsunuzdur ufaktan da. Ben sadece rüzgar sesi duyuyorum arkadaşlar. O yüzden sizi rüzgar sesiyle baş başa bırakıyorum. Şöyle bütün kanalları kapatalım da dayıoğlu. Basalım biraz, hadi rüzgar sesi görelim. Biraz da son top speedimizi yapmayalım mı aga? Kaç? iki yüz on gördüm ben galiba. iki yüz on civarlarına gittim de üstüme domates attı anasını satayım ya. Yuh der gibi üstüme domates geldi anasını satayım. <laughs> Kamyondan fark ettiniz mi onu? Dalga geçer gibi domates attı bana ya kamyon. Son hızımızda yaptım. Seni uğurluyoruz kardeşim inşallah. Bu arada çocuğu aramam lazım artık. Ee, saat yaklaştı. Yani İzmir il sınırları içine gelmiş olması lazım. Saat bir buçuk. Neyse şimdi otogara ben ışınlayayım sizi. Orada görüşürüz.
Evet, şimdi otogara geldim. Arkadaşı karşılamak için otobüs duraklarının oraya gideceğim. Ama tam olarak nerede olduğunu bilmiyorum. Bu şoförlere falan sorarım. Gerçi daha çok erken, bir yirmi dakika falan var da. Hadi biraz daha böyle gecikti, trafik oldu vesaire derken daha bekleyeceğim burada. Biraz erken davranmışım. Geç kalmaktan daha iyidir. En azından çocuğu bekletmedim yani. Gaziantep otobüslerin nerede durduğunu bir öğreneyim. Sonradan kamerayı tekrardan açarım. Şimdi Gaziantep'in durduğu durağı buldum. Bir tane otobüs var ama diğeri gelecekmiş. Yani yoldaymış. Arkadaşı aradım, telefonu açmadı. Büyük ihtimal ya uyuyor ya da meşguldü yani. Molada da olabilir, bilmiyorum. Birazdan yine ararım. Ya zaten her türlü o otobüsü bekleyeceğiz yani, sıkıntı yok. Şimdi bekleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok.
Şimdi şöyle bir olay oldu. Olay mı aslında başka bir şey mi anlamadım ama Gaziantep otobüsü geldi, tamam mı? Onda sıkıntı yok, eyvallah. Ama bu adam inmedi. Hatta sizin eşliğinize tekrar arayayım. Yani ne oldu oğlum, adam uyuya mı kaldı, ne bu yani? Telefonu açmıyor. Du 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 du. Bu arada iki kere aradım sizden önce. Yine açmadı. Neyse dedim, her türlü gelecek anasını satayım yani. Sıkıntı yok, yine bekledim. Anladığım kadarıyla, yani anlayacağımız kadarıyla adam binmemiş otobüse. Nedenini bilmiyorum. Son anda mı vazgeçti? Otobüs şirketi de aynı. Saatle uyumu da aynı. on dakika gecikti yani saatinden. Olabilir, onda sıkıntı yok da adam niye telefonlarımı açmıyor onu anlamadım. Hatta dur bakayım bir daha arayayım.
Yani en azından aç ki kanka ben şey yapamadım. Otobüsü kaçırdım. Akşam yetişemedim. Ya da başka bir şey. Yok bak açmıyor. Yine trollendik mi ya? Daha önce de M T sıfır yedi ile başıma böyle bir şey gelmişti. Bu tarz bir şey, böyle bir şey gelmedi de. Yani o kadar pazarlık yaptık çocukla. Tamam abi geleceğim alacağım falan muhabbetleri yapmıştı. Geldi. İki baktı tamam sonra haberleşiriz dedi. Çekti gitti. Sonra da yok çocuğa ulaşabiliyorsan ulaş hadi bakalım. Büyük ihtimalle belki bindirir sürdürür kafasıyla mı gelmişti ne artık bilmiyorum ama öyle bir düşünceniz olmasın. Motosikleti sürdürmüyorum. Yani ustanız baksın eyvallah, sıkıntı yok. Tanımıyorum etmiyorum, sürüşünü bilmediğim kişiye motoruma emanet vermem. Bilindik bir kişiyim motorcu olarak. Kara lekenin suratıma sürülmesini istemem. Öyle bir dolandırıcılık muhabbeti yapmam yani. Neyse şimdi Point Bornova tarafına gidiyorum. Motorumu oraya bırakmıştım garaja. Şimdi burada uğraşmayalım, para cezası bilmem ne, işte park cezası vesaire diye. Bir de dönüşte yemek ısmarlarım çocuğa, oraya gitme bahanesi olsun vesaire gibisinden şey yapmıştım. Dur ya bir daha arayacağım. Şaka gibi çünkü bu olay. Çok garip. Çok garip. Alo. Açtı sandım ya. Yok asla açmıyor. Of, o kadar da uğraştım ya. Motorun egzozunu değiştirdim. Bir eziyet çektim yani motoru. Gittim üstüne motoru hadi çok da silmedik, temizleyemedik de yine üstüne sildim. Heveslendim yani, anladın mı? Yani şey de olabilir diyorum şimdi, illa böyle piçliğine trollemesine değil de belki bir tık böyle şey de olabilir. Yani başka motor denk gelmiştir o anda. Daha uygun fiyata. Yine yine aynı kilometrelerde belki hiçbir çizgiyi vesairesi yok. Sadece garaj motorudur gerçekten. Belki daha yakındır, ona gitmek istemiştir. Olabilir yani, biletini iptal etmiştir. Öyle bir ihtimaller de var. İnsan bir arar der yani, ben ne diyeceğim ki sana, tamam kardeşim sen bilirsin diyeceğim yani, zorla o kardeşim o kadar ayarlama yaptım ben senin için vesaire falan demem yani hayatta. Çünkü yaptığım hiçbir şey yok. Ekstrem ne var? Sadece ona göre şekillendirdim günümü yani. Evden inerim, egzozumu takarım, temizlerim ufaktan, video çekerek giderim çocuğu alır gelirim gibisinden düşündüm. Sadece o yani benim planım. Şu an sadece şeye üzüldüm. Egzozu değiştirdiğime üzüldüm. Yani böyle bir olayın olmasını istemezdim açıkçası. Şaka gibi olay gerçekten. Ha, meşgul. Biri başkasıyla konuşabiliyor bak mesela. Abi trollendik ya. Olaya bak. Trollendik aga. Ne insanlar var ya. Vallahi ne insanlar var ya. Evet. Dolandırıldık lan. <laughs> Ulan var ya, ne adamsınız gerçekten, ne adamsınız ya. Şu an sürekli yani motora gelirken kamerayı kapattıktan sonra hala devam ettim aramaya. Biraz böyle şey olsun diye, rahatsız olsun artık aramamdan diye. Büyük ihtimalle engellemiş beni çünkü sadece dıt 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 en sonki çaldığı gibi meşgul çalıyor. Hoşuna mı gitti? Yani mutlu musun lan? <laughs> Şey mi? Aa bak Çapın abi gitti şimdi orada şey yapacak. Aa, aa Çapın abiye bak gördü mü trolledim, nasıl trolledim ama bak. Aa.
<laughs> Ya oğlum of of, yani böyle trollüyor diyoruz da belki adam gerçekten başka bir motor görse onu tercih etse yine de trollemiş oluyor ki yani insansın sen. Söyle anasını satayım de böyle böyle kardeşim onunla bir görüşeyim, daha sonra haftaya belki seninle görüşürüz falan de. Ben anlayışsız birine mi benziyorum be oğlum ya? Ah ulan ah, bir dahaki geldiğinde ağzını burnunu kıracağım mı sırf bunun için? Öyle mi düşünüyorsun yani? Söyle de ben de ona göre ayarlayayım kendi işimi. Neyse şu an mutlu mutlu artık bilgisayarda oyununu mu oynuyor, film mi izliyor, dışarıda geziyor mu, tozuyor mu bilmiyorum. Ama benden mutlu şu an. Gerçekten benden mutlu. Boşu boşuna üç saatimi dört saatimi verdim yani sırf bu olay için. Yani yapmayın be oğlum. Bugünümüzde böyle olsun ne diyelim yani. İlandan kaldırayım ben en iyisi. Yani şöyle, gerçek alıcılar artık bu videoyu izliyorsa bana Instagram üzerinden ulaşsınlar. En azından bileyim yani çocuğun kim olduğunu. Yani çocuğun süriyetini bile bilmiyorum. Sadece ilanın üzerinden konuştuk yani. İsim soyisim var. Soyisim de yok. İsim var sadece. Muhammed S. Eğer sizin ilanınıza Muhammed S diye biri yazıyorsa büyük ihtimalle trolldür bu. Ulan bulacağım oğlum seni, bulacağım Muhammed S. Kimsin oğlum sen? Muhammed S. Telefonun bende oğlum. Bu konuda böyle şikayet edebiliyor muyuz acaba birilerini? Beni böyle böyle işledi işledi vesaire falan bu muhabbetlerden böyle hukuki olarak hiçbir şey yapmadı ki ya. Of of, ne param gitti ne başka bir şey, sadece anlaşma saatine uymadı, buluşma saatine uymadı. Bunun için adam nasıl şikayet edilir ki ya? Adam dalga geçer oğlum, bunun için mi geldin, yürü git lan. <laughs> Ulan var ya. Sonra Çapın niye motoru satmadı, niye hala bu motorla takılıyor dersiniz artık. Bunun önüne de geçemiyorum ki ya. Ya da böyle şey mi yapsam, plakayı gizlesem, motorda benle ilgili bir şeylerin böyle resimlerini silsem ya da gizlesem bir şekilde normal başkasının motoruymuş gibi yakın illerden bir yere farklı kişinin üzerine farklı isim olarak değişik bir yerde böyle resmini çekip atsam. Acaba buna da aynı şeyi yaparlar mı? Bak bunu ben düşüneyim. Samet'le de istişare yaparız bu durum hakkında, bir konuşuruz, bir tartışırız. Yani bunun önüne geçemiyoruz çünkü maalesef. Hayır, yazıyorlar tamam mı? Anlıyorsun yani. Abi abi işte motoru niye satıyorsun? Abi motor almayacağım mı? Videolarımı izlesen zaten ne yapacağımı bilirsin be dayıoğlu. Videolarımı izlemeye davet ediyorum seni. Yaptığım yapacağım her şeyi videolarda görüyorsunuz zaten. Neyse hadi onu izlemedin, sıkıntı yok, eyvallah. Onlar kendilerini belli ediyorlar. Böyle büyük büyük olaylara girmiyorlar yani, dolandırıcılık işlerine vesaire girilmiyor. Dolandırılmış gibi oldum aslında bir tık. Neyse böyle bir şey de geçti başımızdan. Bu tarz şeylere inanmayın. Aslında orada biletinin fotoğrafını falan isteyecektik ya. Öyle hemen de şey yapmayacaktık değil mi? O tamam kardeşim hadi bu saatte seni bekliyorum falan demeyecektik. Bileti aldığının fotoğrafını, S S'ini falan alacaktık. Uğraşmayacaktık. Kafamız rahat olacaktı en azından. Gerçi yine iptal eder ki ya. Yani yine değişen hiçbir şey olmadı aga. Yine yine dolandırıldık aga. Neyse artık. Bir Samet'i darlayayım, biraz onu trolleyeyim. Samet'e de anlatayım böyle böyle kanka. Olaylar olaylar. Böyleyken böyle oldu, şöyleyken böyle oldu derken şey ettirelim. Hadi neyse, bu videoda bu kadar olsun. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın. Bay bay.